Bartın ve Zonguldak'ta turuncu kodlu uyarıyla şiddetli yağış beklenirken Bolu, Düzce, Sakarya, Karabük ve Trabzon'da sarı kodlu uyarı ve kuvvetli sağanak yağışlar geliyor. Vatandaşlar sel ve fırtına tehlikesine karşı uyarıldı. Bolu'nun kuzey kesimlerinde gece saatlerinden itibaren kuvvetli sağanak yağışlar bekleniyor. AFAD ve meteoroloji vatandaşları ani sel, su baskını ve yıldırım tehlikesine karşı uyardı. AFAD, Bartın ve Zonguldak için turuncu kodlu yağış uyarısında bulundu. Bu bölgelerde çok kuvvetli ve yer yer şiddetli sağanak yağışlar bekleniyor. Düzce ve Sakarya'nın doğu kesimleri de sarı kodlu yağış uyarısıyla karşı karşıya. Kuvvetli sağanak yağışların bu bölgelerde yaşamı olumsuz etkilemesi bekleniyor. AFAD, turuncu kod uyarısı verilen illerde vali ve kaymakamlara S M S ile bilgilendirme yaptığını açıkladı. Ayrıca Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında tüm ilgili grupların hazır bekletildiği, yeterli sayıda personel ve araçların teyakkuzda olduğu ifade edildi.